Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Toilet altmış dokuz Part iki izleyeceğiz. Evet, en son olağan dışı bunlar yürüyordu. Aha. Ekran görüntüsü bitti. Titan kameraman bir tuvalet daha yok etti. <coughs> Bunlar ne de? Ha, bunlar silahlarını tamir ediyor. Titan kameramanın da jetpack'i geldi. Ve silahlar. Titan T V Man Titan kameramana bir şey yaptı. Galiba güç verdi. Benimkine diyor. Ee, sana yok. Sen beni öldürmüştün. Titan T V Man ışınlanıyor. Titan kameraman gidiyor. Titan Speakerman de arkalarından geliyor. Ee, kameramanlar burayı ele geçirdi. Şu an. Aa, bize jetpack, gözlük, kulaklık gibi şeyler veriyorlar. Silah verdiler. Silah da verdiler galiba. Evet arkadaşlar, bu bölümden bu kadardı. Görüşürüz. Bay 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 bay. Ana, bana da geldiler. Hoş geldiniz. Yeni yıl hoş geldi.